İzle izle. Sen bu merakla.
4 ay var orada. Bırak da izleyeyim neler yapmış görüyorum.
Vallahi Melis elinden tutmasaydı senin daha bir şey yapacağın yoktu Kemal. Kızlara laf sokuşturmaya tam gaz devam edecektin.
Senden hiçbir şey olmaz.
Bu işler böyle.
Ay, burası evlendirme programı. Canım benim, laf sokuşturma programı değil.
Ben laf sokuşturarak kaldım 2 ay burada Gamzeciğim.
Laf sokuşturarak kaldın ama yanlış bir yol izliyorsun.
Sokuşturmaya da devam edeceğim lafları. Nedense bir kişiye sokuşturuyorum o lafları acaba.
Sen herkese
Burada benden
Kemal o zaman
sokuşturuyorsun.
şikayetçi olan var mı bakalım?
sen burada laf sokarak kalmaya devam et hayatım.
Ne diyorsun ya?
Doğru söylüyoruz. Melis senin elinden tutmasa senin bir şey yapacağın yok ki.
Ben burada şimdi bir şey mi söyledim?
Bana bu hareketler falan ne?
Hayır, ben burada bir şey mi söyledim?
O hareketler ne?
Sen böyle mi konuşuyorsun benim yanımda?
Tamam, sakin.
Evet Kemal'cim, devam edebiliriz.
Melis istemiyor konuşmamı, konuşmuyorum seninle.
Bak ben buradayım. Bence de konuşma, sevgilim var. Ben onun hatırına senin üstüne gitmiyorum ama sen onun hatırını saymayıp halen benim üstüme gelmeye devam ediyorsun. Damatlar
Anlamaz.
evinde bana yardırmaya devam ediyorsun.
Yardırmıyorum ben.
Eğer ben bu kızın hatırına seninle tartışmıyorsam, arkadaşım olduğu için sen de biraz dikkat et.
Ben de seni tekrardan söylüyorum, bu evde hep söyleyeceğim. Konuşmayacağım, yerini yadırgama. Ben gidiyorum.
Senin almış olduğun terbiyenle alakalı.
Gel.
Ben burada. Ben burada. Senin
Dün de gördüm burada.
Ya milletle kavga ediyorsun gidiyorsun ya, anlamıyorum seni ya.
ne değer verdiğin benim umurumda bile değil.
Yemin ederim bırak. Ben bile insanlarla gelip sizin erkeklerimle kavga etmiyorum ama sen geliyorsun buraya milletle kavga ediyorsun, ben gidiyorum. Beni görebileceğin çok az bir süre var burada ve o süreyi kesinlikle kullanmıyorsun ya.
Benim ağzımdan bir şey çıktı mı? Benim ağzımdan bir şey çıktı mı? Sen beni mi savunuyorsun, onu mu savunuyorsun?
Kemal!
Bana bağırma.
Gel gel gitme. Burada yüzümüze yardır. Arkamızdan konuşacağına şimdi oradan arkamızdan bir ton hakaret eder.
Tamam, sen Melis'le beraber otur, aşkını yaşa.
Gel buradayım, delikanlıysan yüzüme söyle. Damatlar evinde arkamdan yardırma. Yüreksiz.
Gamze sen de lütfen düzgün konuş.
Geçen sene bu senin yaptığının aynısını ben de yaptım. Tamam mı? Gelinler eviyle ters düştüm. Gelinler eviyle ters düştüğün zaman ne oluyor biliyor musun kardeşim? Melis orada kuvvetli bir kız olmasa, tamam mı?
Senin kız arkadaşın.
Melis orada eğer böyle dişli bir insan olmasa...
Güçsüz olsa ne olur Emre, ben haklıyım, ben.
Kardeşim sen haklısın veya değilsin ama sen günün...
Yazsınlar abi, ters düştüm hepsi yazsın. Kusura bakma da.
Bak dinlemiyor ki. Oğlum dinlesene
Onu demiyor, onu
Hayır, kusura
bir.
demiyor.
Ben sana şunu diyorum.
bakma da sen ters düştüm diyorsun ya, ben orada bir kişiyle tersim.
Sen 12 saati buradasın. Sen günün 12 saati buradasın.
Tamam.
O kız orada.
Tamam.
Tamam mı kardeşim? O sıkıntıların hepsini sen yaşamayacaksın orada. O yaşayacak.
Kardeşim, milletle kavga etmeye mi geldin, laf yetiştirmeye mi geldin diyor. Rabia da oradan çıkıyor diyor ki sen başlattın Gamze diyor. Ama benim kız arkadaşım diyemiyor bunu.
Demek ki hatayı sende gördü o da orada.
Bak ona ayrı söyleyebilir ya
Allah Allah.
Yani.
da dediği gibi ona ayrı.
Rabia hatayı onda görüyor, Melis benim kız arkadaşım bende görüyor.
Kardeşim insanların bakış açıları farklıdır ama herkes aynı şekilde göremez ki olayları.
Kusura bakma da ben ilişkimde kız arkadaşım hatalı da olsa savunurum kardeşim.
Savunursun tabii ki. Ama bu sefer de senin adaletinden yana millet şüpheye düşer.
Baba bu sefer bak Melis başkaları sana laf söylemesin diye kendi söylemiş olabilir.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur.
Seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.